Ay çok güzel. İşte bu. Tam da bu boyda olmak istiyordum.
E o?
E babama ne diyeceğim?
Babanı sihirlersin. O da seni eskisi gibi görür. Halbuki sen bu boyda olursun.
Yok olmaz. O zaman öğretmenlerim, arkadaşlarımı hepsini sihirlemek zorunda kalırım. E boyumun uzamasının ne anlamı kalır o zaman?
E niye o zaman boyum uzasın diyorsun ki o zaman?
E sır, söyleyemem.
Söyle!
Söyleyemem.
Söyle!
Adı üzerinde sır.
Ya söyle!
Hayır, söylemeyeceğim.
Oh, havada bir Zeyno kokusu var. Aman da benim güzellerim. Aman da alın bakalım biraz suyunuzu. Hmm, çok güzelsiniz. Oh. Acaba Zeyno'yu arasam mı? Hı? Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, Allah! Arayacağım. Zeyno.